Siyasi partinin genel başkanlarının bir araya gelmesi bazılarını rahatsız etti. Alışmamışlar. Bir kişi söyleyecek, doğru da olsa yanlış da olsa herkes ona evet diyecek. Yok arkadaş, biz öyle bir kanaati taşımıyoruz. Elbette bizim aramızda da farklılıklar olacak. Ama mümkün mertebe biz bunu asgariye indirmenin çabası içinde bulunacağız. Müştereken karar alacağız. Bu kararların da birlikte alınacağının taahhüdünü şimdiden yapıyoruz dedik. Bu çok önemli bir karar. İstişare nedir? İstişare nasıl yapılır? Hele bugünkü şartlar altında istişarenin neticeleri tatbikata nasıl konur? Bu konuda hiçbir fikri olmayanlar bu ittifak protokolünü tenkit etmeye kalkıyorlar. Boşuna zaman harcıyorlar. Bizim hedefimiz de belli, ana hatlarıyla ne yapacağımız da belli. Biz bunları zaten beş aşağı beş yukarı politikalar kurulu olarak da belirlemiştik. Ama buna rağmen Sayın Kılıçdaroğlu oradan çıkardığı özetle pratik olarak neler yapmaya çaba sarf edeceğimizi, bizler de aynı istikamette neler yapacağımızı milletimizle paylaşmaya çalışıyoruz.